Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, uzun zamandır video çekmiyoruz. Bir de e, özel bir şeyler de var. Arkadaşlar ben bu e, uzun bir süre maalesef video çekmeyeceğiz. Sebebi şu. Arkadaşlar maalesef ve maalesef bilgisayarımızda bir tek sıkıntı yaşandı. Kanalımızın yenilenmesi için ve de videoların videolar veya animasyonlar yapmak için bilgisayar bizim için çok lazım. Ve genelde de YouTuber'lar bilgisayar kullanıyorlar en çok. Ben de bilgisayar kullanmaya başlayacağım. Ama bizim e, be- benim bilgisayarımda bir takıntı bir sıkıntı yaşandığı için arkadaşlar maalesef uzun süre video çekmeyeceğiz. Ama merak etmeyin. Yeni yenilen YouTube kanalı yenilenip tekrardan şey olduktan <clears throat> tekrardan e, tekrardan yenilendikten sonra arkadaşlar oradan da yeni video olacak.
Hoş geldiniz.
Haberin sürpriz video olacak. Hadi Allah'a ısmarladık.